Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber video çekeceğiz. Boss savaşı oynayacağız. Şu an yanımda ama konuşmuyor. O sesli video çekmiyor genelde. Pro lokum. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalda da abone olup like atarsanız sevinirim. Birazdan başlayacağız. Boss savaşları. Arkadaşım Elmas. Tabii ki de ismini söylemeyeceğim. Oyunda öyle işte. Şu an şu Elmas arkadaşım. Cam bastım. Ve başladık. Elmas'ın kupası 10.000. Yani benimki ondan 20.000 daha fazla. Ama gayet iyi yani. Bence. Çünkü ben onun zamanındayken kupam çok daha düşüktü. Gel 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 gel. Elmas elmas elmas. Duymuyor ki. Biz az önce onunla konuşuyorduk. Ayarladık böyle. Daha yeni kapattık hatta. Onunla konuştuk biz. Sınıf arkadaşım. Ve hayır. Ölecektim. Yani sınıf derken arkadaşım direkt. Öleceğim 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 öleceğim. Elması da yalnız bırakmamam lazım. Yakın arkadaşım. Gel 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 buraya. Can bastım ona. Hayır. Şuraya gel. Hadi. Çabuk. Dönüyor. Bak şuradan şey geliyor ona. Hop, vuramadım. Ya hak be. Son anda can bastım. Son anda can bastım. Elması ben sürekli kurtarıyorum. Boss öfkelendi. Bittik. Of ya. Nasıl şey yapacağız? Çok sürecek. Hadi.
Öldüremeyiz ki biz bunu, çok yıllar sürer. Bir de şey oluyor, geliyor. Gelme. Al bakayım şu iksiri, hoppala. Help me. Ölecek ölecek ölecek. Buraya hemen can bastım, hemen can bastım. Hadi. Yenelim şunu. Geliyor ya. Yürü git. Deli midir nedir? Aa! Elmas dönüyor bana. Ya hak. Doğru, onlar gerçek oyuncu değil. Normal sıkabilirim. Dur be. Ölecek ölecek ölecek. Ölecek. Biri izliyor bizi. Kim izliyor bilmiyorum. Hayır. Oha, bize geldi, bize geldi. Hayır elmas. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Elması kaybettik. İnanamıyorum. Evet, fazla abartı oldu. Gel sana can basam. Sık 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 sık. Elmasın intikamını alacağız. Elmasın intikamını alacağız. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim. Yardım edin. Yardım edin, koruyun beni, öleceğim. 400 canım var. Hadi be, canım 14 kaldı. Alırız. Ben bir can toplayayım. Hayır. Hayır. Yürü git. Öleceğim. Kaç kaç. Hayır hayır elmas. Aa! Senin kanını yerde bırakmayacağım elmas. Gel buraya. Aa, kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Senin kanını yerde bırakmayacağım elmas. Aa! İşte bu. Dediğim gibi. Senin kanını yerde bırakmayacağım elmas. Senin kanını yerde bırakmayacağım. Mükemmel bir maçtı. Woohoo! Kazandık. Star hediyesi. Video dışında efsanevi geldi. Allah'tan karakter çıkmadı. Allah'tan karakter çıkmadı. Allah'tan. Çünkü kayıtta değildim. Video bu kadar olsun. Uzun videoları bazıları sevmiyor, bazıları seviyor. Orta seviyede çekmeye çalışacağım ve bay bay.